Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte KoalaCraft oynuyoruz ve KoalaCraft'ta bu bölümümüzde keşif yapacağız. Evet, keşif yapacağız. Tam duyduğunuz üzere. Ben bundan önce birkaç çekim yapmıştım. O yüzden dolayı çok fazla şey değil. Üstüne birkaç parça bir şey buldum. O zaman ben o köye gideyim. Ondan sonra videoya devam edelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Çok kısa bir aksaklık olmadı filan falan da. Hiçbir şey olmadı aslında. Ben direkt köye geldim geri. Buradan devam edelim. Hatta akşam oluyor galiba ya da yağmur yağacak. Bilmiyorum ne yapar ne olursa olsun. Ben buradaki saman balyalarını alacağım. Ben şöyle ufaktan şöyle bir adet çıkacağım. on beş tanecik de şey topladım. Ben bunları azıcık daha toplayayım. Zaten videodan sonra da gelirim geri bu köye. Gene toplamaya devam ederiz. Bir tanecik yatak açacağım. Evimizde yatağımız yoktu. Ölsek de sıkıntı yok. Zaten itemlerimiz düşmüyor. Çünkü Game Rule Keep Inventory'miz var. Ama yani yağmurlar şimdi bizim F P S'imi düşürmesin diye hileleri açık bıraktım. Yağmur filan yağarsa filan falan işte Inter Milan onlardan bir şey olmasın diye bize etkilenmeyelim diye, siz de etkilenmeyin diye sizin için düşünüyordum için yani hileleri açık bıraktım da işte şimdi demir golem var. Demir golem bize tek atabilir, demir golem abimiz. Ama golemi kesmeyelim ya, köylülere yardımcı olsun. Ayrıca e, buradan da kamu bilgi veririm. Demir golem sadece ama sadece köylerde dört dakikada bir spamlanıyor. Öldükten dört dakika sonra, yani öldükten ne, Minecraft oynuyorsunuzdur diyelim. Köylü buldunuz ama bir on beş ikide olmanız lazım. bir on beş ikide olmazsanız köylerde demir golem spamlanmıyor. Köylerde demir golem spamlanması için dört dakikada bir geliyor. Eğer öldüyse o köy, o golem, o köydeki o köyü koruyan golem öldüyse dört dakika sonra tekrardan bir golem spamlanıyor. Ben buradan şunu düz olayım. Ondan sonra şunları da alayım. Yani şey şeydir. Lut luttur. Lut luttur. Bir şey diyemeyiz ona. İnşallah umarım size tak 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 diye ses gelmiyordur. Çünkü yapacak bir şeyimiz yok. Şunu keselim. Beleş et. Yani et, ete hayır demem. Hele koyun eti ise hayır hayır asla asla hayır demem. Çünkü koyun eti faydalı et. Ee, hemen balık farmı kurmayı planlıyorum. Eğer balık farmı kurarsam da şu anda kurmam zaten. Birazcık daha gelişiriz. O zaman itemlerimize oldu mu basarız. Şunu azıcık et diyeyim be. Vallahi de ya. Açlık başımda duman. Buna geldi. Aa, demircileri varmış bak bu köyün. Bak şimdi demirci dediler, işi bitirdiler. Hop senin. Aa, demir göğüslük çıktı ya. Keşke demir göğüslüğümü yapmasaydım. Ama artık at alabiliriz. At bulduğumuzda direkt alalım. At bulduğumuzda direkt alalım. Beleş furnace. Fırın. Beleş furnası. Furnace beleş. Beleş furnace. Hatta F üç H atalım.
İnşallah video duraklamaz. Zaten duraklamaz büyük ihtimalle. İnşallah duraklamamıştır. Ben bir kontrol amaçlı alt tab mı atsam? Arkadaşlar çok şey görmezsiniz umarım. Kontrol amaçlı alt tab atarsam. Bana bir sıkıntı olmaz inşallah. Heh. Ah, ah yanlış oldu. İfşaladık, ifşaladık. Ee, çok hızlı geçmemiz lazım doğru. Çok hızlı geçmemiz lazım. Yapamadık. Olmadı. Olsun, sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Neyimi göreceksiniz ki zaten. Bu video belki ileride seneler sonra bu seri kalkacak. Yeni seriye başlayacağız ileride. Şu anda hala hazırda serimiz var. Ya yeni seriye başlamayı planlamıyorum ama tek bölümlük ya da beş altı bölümlük bir seriye, mini bir seriye başlayabilirim belki. Of, çok fazla yemeğimiz olacak. Aynen, çok fazla yemeğimiz olacak. Sandık var mıdır acaba diye bakıyorum evlerine de. Sandık mandık yok herhalde ya. Buradan şuna da bakalım da yok yok. Başka bir yerde de bir şey var mıdır diye bakıyorum. Belki bir umut bir şey çıkar diye de. Yok, o zaman ben buradan saman balyaların hepsini alıp gideyim buradan ya. Ee, şuradan şunları da alalım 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 alalım. Hop. Oh, Allah iyi oldu. İyi, iyi oldu. Hoppa. Şimdi benim kendimi öldürmem lazım. Nasıl öldüreceğim? Nasıl öldüreceğim? Çok basit. Gidip goleme dalarak öldürebiliriz. Ben kendimi öldürtmem lazım goleme. Of, gitmem lazım. Hadi artık. Nerede bu golem ya? Golem, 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 golem de golem. Ee, bloğumuz var mı hiç ya? Var ama bunu koyamıyor. beş tanecik ipimiz var. Ya yapmayacağım, yayımız var. Golem nerede golem? Heh, dur orada golem. Gel bir bana vur lan. Gel bir beni kes be golem. Şimdi seni buga sokmak isterdim ama yok ya, kessin bizi. Gel kes, gel hadi kes. Dal dal dal, kes kes. Oha, iki vuruşta iki vuruş attım ben ona. O bana üç vuruşta anca kesti ama olsun, yapacak bir şey yok. Buradaki itemlerimiz güzel oldu. Hemen çıkalım yukarıya. Hop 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 çık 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 çık. Şöyle yattığımızda şurayı görebilelim artık. Sana da sağ tık atalım. Artık burada başlangıç noktamız. Hmm, çok fazla yemek yapacağız. Aynen. Oo, çok fazla da eşyamız var. Şunları da atalım. Ben <laughs> bir şey yaparım bu sandıklarla alakalı. Ama tam ne yaparım bilmiyorum. Şuraya şöyle yapalım. Buraya bulduklarımızı artık atarız. Bir şeyler bulursak tabi. Hop, şunları da Evet, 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 evet. Azıcık sessiz kaldım. Kusuruma bakmayın. Bir şey olmaz o kadarcıktan. Ve evimize zil ve şuradan hemen komutumuzu da yazalım. Minnak tatlış mı tatlış komutlarımız var. Yapacak bir şey yok. Bir tanecik daha zil bulursam, Minecraft'ta seslerim kapalı zaten. Minecraft'ta seslerim kapalı ama. Bakın şimdi. Ee, nasıl yapıyorduk bunu? Bakın görüyor musunuz? Bak şimdi bulunduğu yerden oynuyor bile. Bu Minecraft'ta ilk defa hareketli bir şey değil yani. Hayvanlar dışında ilk defa benim bir beni bana göre ilk hareketli blok olabilir bu. Tabii sizi bilemem ama bana göre ilk hareketli blok. Buradan sınırsız bir şekilde köy bularak yemek yapabilirsiniz. Hop bakın. Bakın mesela hop. Buradan kaç stack şey çıkar onu yorumlara yazın. Durdurup yazın yorumlara. Ben devam edeyim. Minecraft çok iyi bilen biri zaten yani saniyesinde şak diye yazar yoruma cevabını. Oh vallahi yemeğimiz de çıktı. Şunlar değerli, bunları at. Bunları at. Ondan sonra şunu alalım. Şimdi, şimdi bekle, şunu kır bir. Çana görüntü verelim şimdi. Hop. Hop bekle bekle. Aa konmuyor mu artık ya? Ah be. Ne güzel olsaydı konuyordu ya. Önceden konuyordu. Aa çit, çit varsa çite deneyelim. Belki çite konuyordur. Tamam ben yanlış hatırlıyorumdur belki. Çit çit çit. Çitimiz yok mu hiç ya? Hepsini harcadık mı çitlerin? Aa harcamış çitleri. Hemen yapalım. Şuradan yapalım hemen. Oo video bitti. Dur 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 dur. Video bitmesin. Video bitmesin hemen diye uzatalım azıcık daha videoyu. Hop. Şundan bir tanecik daha mı yapacağım? Ha şuradan şöyle ya. Ha şimdi şimdi tam neresi bunun ortası? Şurayla şura değil mi? Bir tanesini bunu koyalım artık. Ee, olur artık değil mi? Olamıyor mu? Olmuyormuş hiçbir şey. Niye olmuyor ya? Of ya. Of of of. Çatıyı kırdım. Çatıyı parçaladım. Evi parçalıyoruz ya. Buna hız ya. Evet arkadaşlar, her neyse bu bölümümüzde bu kadar. Aşağıdan like, yorum, abone, her şey olmayı unutmayın. Bye bye.